Herkese merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. İyi Pizza Güzel Pizza'ya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Yeni serimizin ilk bölümünde karşımızdaki rakip pizzacı bizi biraz aşağıladıktan sonra ilk üç gün müşterilere pizza siparişlerini vermiştik. Gerçekten fazlasıyla da memnun kalmışlardı. Ardından biraz para biriktirdikten sonra dördüncü güne gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam edecek. Bu sefer üç günde dört gün oynayıp ilk haftayı beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla iyi pizza güzel pizza videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada sevgili dostlar, şuradan bir dükkana gireyim. Bakın doksan dokuz elmas, üç yüz kırk yedi paramız var. Ee, elmasların on on beş tanesiyle para aldım. Reklamı izleyerek bu arada her gün düzenli reklamı izleyerek doksan dokuz elmas yaptım. Bu elmaslar bayağı işimize yarayacak. Zaten bu serinin gelmediği günlerde bol bol reklam izleyip elmas biriktirmeye devam ediyor olacağım. Nasıl elmas biriktirdiğimi de soranlar için cevabını vermiş olayım. Evet, gün dörde başlıyoruz. Hadi bakalım. Let's go. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok iyimserlik. İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü. Bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Hey, iştahlı pizzacısı neredeyse tam bir hafta durmaksızın çalışıyor. Az önce şehirdeki en sıcak fırına sahip olduklarını doğruladık, gidip bir dilim kapın. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç param yok. Ama bana bir pizza ikram eder, sana bu özel hediyeyi verebilirim. Tamam olur, sıkıntı yok. Paramız da var zaten, hiç problem yok. O zaman madem bugün yarı yarıya günü, pratik olması amaçlı şöyle soslu, peynirli, klasik, ee, biraz sucuk, bir tarafında sucuk, aynı şöyle dokuz sucuk, dokuz sosis olacak şekilde malzemeleri doldurup ardından şöyle servisimizi yapalım. Umarım beğenir. Daha güzel pizzalarımız muhakkak olacak zaten. Yavaş yavaş alışacağız. O yüzden bir sıkıntı yok. Bir ara fırını tamir etmemiz gerekecek bu arada. Ama daha fırın götürür, o yüzden sıkıntı yok. Bir de dikkatli şekilde bölelim de. Belki ekstra bir ödül vesaire alırız. Bir başarı alırız. Ha, başarıları da toplayacağım bu arada. Ayrıyeten. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. on dolar verdi. Sağ ol. Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Tamam, sulayayım. Madem öyle. Tamam, sulamayı gerçekleştirdik. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamamdır, peki. Bu arada başarıları toplayayım. Bu arada aynı zamanda sponsor reklamları var. Başarıları topladıktan sonra sponsor reklamlarını izleyip ondan sonra bu arada tam gaz videoya devam ediyor olacağız. Aradan çıkarmak için şöyle direkt hepsini alıyorum. Çünkü aynı başarılar. Ekstra bir şey yok. Ha, bir de birkaç gün oyuna fazla girdim diye üç gün diyor zaten. Tamam, ekstra bir başarı yok. Şuradan sponsora tıklıyorum. Ben şuradaki on reklamı izleyeyim. yüz yirmi bir elmas olduğumuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Aşağıda reklamları her gün saat tam on ikide yenilendiğinde bilgisini verdikten sonra artık tam olarak başlıyoruz. Evet, hadi bakalım. Yarı sucuklu yarı soslu pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Tabii ki. Hemen yapalım. Şöyle o zaman. Sosu koyuyoruz. Peynir zaten yok. Ardından da az önceki yaptığımız pizzanın aynısı olacak şekilde yarısı sucuklu, yarısı da sosisli olacak şekilde şöyle dağıtımını yapıyoruz. Mükemmel malzeme miktarı on sekizdi. E madem abimiz bizden yarı yarıya istedi, dokuz sucuk dokuz sosis şeklinde yaptık. Ardından da pizzayı pişirdik. Sonrasında da şöyle altı dilim olacak şekilde, özel bir isteği olmadı çünkü. Ardından da pizzayı verdik. Evet, beğendi. Bir dolar bahşiş aldık en azından. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen. Tamamdır. Bu sefer peynir olmasın demediği için peynirini koyacağız. Ha bu arada yorumlar kısmında sevgili arkadaş işte malzemeden ufaktan da olsa böyle bir kısabilirsin vesaire diyorsunuz ama ben dükkanı o kadar iyi bir şekilde yönetebileceğimi düşünüyorum ki o yüzden hiçbir şekilde malzemeden çalmak istemiyorum. O yüzden, e, bunu tembihlemezseniz gerçekten çok minnettar olurum. Onun yerine daha yapıcı, yani dükkanı daha iyi yönetebilmek için, daha çok para kazanabilmek açısından taktikler verirseniz gerçekten çok çok iyi olur. Hani zaten paraya sıkıştığımızda da zaman elmasım var. Hani on beş elmasa yüz elli nakit alabiliyoruz. Yani üç seferliğe mahsus günde. Normalde elli para on elmas ediyor. O yüzden rahat olacağız yani bayağı para anlamında. İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. Evet, bu arada bahşişler de giderek artıyor fark ettiyseniz. Merhaba, yarı peynir yarı salam. Ne? Sucuk olsun her neyse, yarı peynir yarı sucuk, tamamdır. Yarısında peynir olacak, yarısında da sucuk olacak. Bir dakika o zaman. Şöyle yapacağız. Şöyle yarısına peynir koyacağız. Diğer tarafında da yarısı sucuk olacak şekilde. O zaman böyle olması lazım mantıken. Umarım doğru anlamışımdır. Bu arada aşağıya bir tane sucuk koyabilirdim ama olsundu be. Olsundu. Olmadı rehberleri her zaman gösteren, e, özelliği açarım elmas verip. Baktık zorlanıyoruz. Malzeme koymak konusunda sıkıntı yaşıyoruz ve müşteriler de şikayet ediyor. İşte dağınık koyuyorsun vesaire falan diye. Onu o zaman alırız. Şu anlık sıkıntı yok. Sadece pizza bu. Teşekkürler. En azından şikayet etmeden. Sadece soslu pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısına... Ya Allah aşkına ne anlatıyorsun? Peynirsiz ve yarısı sucuklu. sekiz lira ver. İpucu ver. Yarısı da sos, diğer yarısında sucuklar ve sos.
Ya bu nasıl bir ipucu şekli bu arada ya. Tamam, yarısında sadece sos olacak. Tamam mı? Yarısında sadece sos olacak. Başka bir şey dedim mi bu arada? Ee, ekstra peynir olmasın demediği için peynir koyuyorum. Bir dakika, sosu tam şey yaptık zaten. O zaman sucuğu da yerleştiriyoruz. Bu arada biraz yanlış yapmışım gibi gözüküyor ama umarım müşterimiz bize çok kızmaz. Bu arada arada böyle ne cevapları falan verdiğimizde başarı geliyor. Ondan dolayı kasıtlı olarak ne cevabını falan veriyorum, ne diye soruyorum. Yoksa normalde müşterinin sabrını ciddi oranda düşürdüğünü biliyorum. İlk defa yüzde ellinin altına düştük hatta. Ve aynı zamanda abimiz bizden sekize bölmemizi iş-, istemişti. sekize de böldük. Buyur. Söyleyecek pek söz yok. Ulan nesini beğenmiyorsunuz? Allah Allah. Neyse, en azından para iadesi istemiyorlar. Ne kadar kazandık bu arada? Yaklaşık kırk sekiz buçuk dolar kazanıp on beş nokta dört dolarda kar sahibi olarak günü tamamlıyoruz. Reklam izlemeyeceğim. O kadar da değil. Bu arada yükseltmelerde pizzaya sosis koyar. Yaz saat uygulaması. Mutlu aileyi kesinlikle alacağım bu arada. Mutlu aileyi aldığımızda çünkü hem müşterilerin sabrı daha az düşer. Yani bu bizim ne işimize yarayacak? Daha mutlu olmaları demek daha fazla bahşiş demek. O yüzden bunu direkt olarak yapıyorum. Ee, onun dışında sosu otomatik koysun. Sıradaki günde peyniri otomatik koyar. Ekstra bir şey almayacağım şu anlık. Kasıtlı olarak. Fırın kalsın abi. Fırın şimdilik kalsın. Aynı para zaten. Evet, herkes en bo-, başta hamurun var olduğunu bilir. Ama ardından ne geldi? Peynir mi, sos mu? Bir başka haberimizde evsizlik revaçça sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayva-, hayatlarını pizzaya adamaları. Tamam. Sponsorumuz Enes'in Sandalyeleri. bin dokuz yüz doksan beşten beri arkanızda. Tam destek. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Güzel. Devam. Çiçeğimizi de suladık. Bir sosisli ve sucuklu. Tamamdır. Hemen. Madem öyle. Bir sucuk ve sosisli pizza, iki tarafında da sucuk ve sosis vardı. Yarı sucuk yarı sosis değil yani. Tamam, anladık onu zaten. Onu zaten anladık. Ha, bu arada gördüğünüz gibi artık böyle otomatik olarak da koyabiliyoruz. Sosu vesaire. Peynir de aynı şekilde olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada iki tarafta da olacağı için sosis ve sucuk dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Gayet böyle pizzayı dolu göstermek için elimizden geleni yapalım. Sucuğun üstüne de sosisleri koyalım. Hem anlaması daha rahat ki olması gereken de zaten bu. Evet, hadi bakalım.
Hemen pizzamızı fırına verdik. Bu arada iki yüz elli param olduğunda, e, fırının hızını arttıracağım. Bu ciddi anlamda etki ediyor çünkü. Uzun vadede bayağı işimize yarayacak. Fırını hızlandıracağım. Ondan sonra parayla alınabilecek başka şeyler alırım. Evet. Klasik etli. Hayatı bu pizzayla değişecek. Çok teşekkür ederim. dört buçuk dolar aldık. Mis. Müşteriler ne kadar mutlu o kadar başlı, evet. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. Yani sosisli pizza. Peynirli, sosisler ve sos. Tamam tamam, kasıtlı olarak yapıyorum. Bu kadar da değil. Evet, şöyle hemen sosu koyduk. Bakın ne kadar da hızlı. Otomatik olarak yerleştiriyor. Mis ya. Vallahi mis. O kadar rahat ki. Harika bir şey gerçekten. Otomatik olay gerçekten çok iyi. Diğerlerini de toplamak için sabırsızlanıyorum. Ama peynirden sonra bir de dilim kesmeden sonra yanlış hatırlamıyorsam elmas harcamamız gerekiyor onlar için. E, elması da zaten o yüzden reklam izleyerek biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden sıkıntı yok bizim için. Başarılarla da beraber toplarız zaten elması. Evet, pizzamız hazır. Sosisli. üç dilim olsa bu pizzadan üç tane daha isterdim. O zaman iste de yapalım. İste üç tane yapayım direkt. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Jameson ama bana herkes Jamie der. Tamam. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına biraz sos ilavesi isteyeceğim. O dilimleri yarın da kahvaltıya saklayacağım. Ben bir soracağım. Bir peynirli ve yarım sosisli pizza lütfen. Bir peynirli ve yarım sosisli. Tamam, peynirli. Yarısında sosis olacak işte. Ben bunu neden anlamadıysam. Vallahi billahi. O zaman şöyle sekiz, dokuz tane koydum. Çünkü yarısı sosisli dedi. Umarım doğru anlamışımdır. Arada böyle ufak tefek kafa karışıklıkları olabilir. Siz yorumlar kısmına beni aydınlatırsanız gerçekten çok minnettar olurum. Ayrıyeten. Doğruysa zaten sıkıntı yok. Evet, pizzamız hazır. Dilimlemesini yapıyoruz. Evet, buyurun. Buyurun hocam. Pizza lezzeti bunda çok güçlü. Teşekkürler. Tamam, doğru yapmışız. Güzel. Ama siz yine de yorumlar kısmına yazın. Yarısında sos olmayan peynirli pizza istiyorum. sekiz dilimli olsun ama iki kere fırından geçir. Tamam. Yarısında sos yok arkadaşlar. Yarısında sos yok. Peynirli. Peyniri doldur. Bir de ne demiştim? Peynirli pizza istiyorum. Ha tamam, olur. Yani ne sucuk ya da sos istemeden. Tamam, olur. Bizim için her şekilde okey. İki kere fırından geçireceğiz. Yani çok pişmiş olacak. Zaten kimse çiğ pizza yemediği için, en azından ben öyle biliyorum. Kim çiğ pizza yemek ister ki zaten? Malzemeler pişmedikten sonra, hamur pişmedikten sonra ne anlamı var? Ve sekiz dilim istiyordu değil mi? Aynen, sekiz dilimli.
Bu arada iyi ki de şey yapmışız. Müşteri mutluluk olayını almışız. Artık mutluluk daha az düşüyor. sekize bölecektik bu arada. Aynen. Buyurun. Çok da güzel kestim bu arada ha. Bu kadar güzel kesmeyi beklemiyorum. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Al al. Tabii ki. Ne olursa teşekkürler. Bunun hakkında da bir şeyler yazmışsınız arkadaşlar. Dediğim gibi hani para olarak iyi durumda olacağımızdan emin olduğum için ben hiçbir şekilde taviz vermeyeceğim. En azından yarısı sucuklu yarısı sosisli yapayım. O kadar da doldurmayalım. Gidip de yani klasik etli yapmayalım direkt. Ee, tamam, şuraya da ortaya bir tane koyalım. Tamamdır. Ya ne zarar gelecek ki Allah aşkına. Parası olarak çok iyi durumda olacağız dediğim gibi ileride. Maskot da alacağım. Daha fazla müşteri çekeceğiz. Yaz saat uygulamasını devreye sokacağım. Günümüz daha uzun olacak. Yani hiç sıkıntı yok. Bu arada altı dilim yapayım da. Klasik çünkü. Evet. Buyur abicim. Rica ederim, ne demek. Her zaman. Başarıları videonun sonunda alacağım bu arada. Haberiniz olsun. yedinci gündeyken yani. Evet, toplam yaklaşık olarak elli dolar kazanıp on yedi nokta otuz iki dolar da kar elde etmişiz. Evet, artık mantarlı pizza yapabiliyoruz. Yeah, fırını artık tamir edelim. yetmiş dört dolarımız kaldı bu arada. Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Bir başka haberimizde yine egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Her nerede yaşanır ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Hadi o zaman altıncı güne başlıyoruz. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Tabii ki. Tabii ki. Hemen. Klasik. Direkt olarak sos peyniri koyuyoruz. Ardından da klasik olarak şöyle toplam on sekiz tane olacak şekilde. O bir tane mantarı hiç, e, görmediniz arkadaşlar. O bir tane mantarı hiç görmediniz. Şöyle hemen. Hatta hızlandırmak istiyorum ya. Hızlandıracağım. Vakit kaybetmeyelim. Sıkıcı oluyor çünkü. Gerçekten sıkıcı oluyor yoksa. Şöyle. dört, altı dilim. Buyurun. Buyurun hocam. yüzde seksen memnuniyetle. Ama bir nokta altmış dolar üzdü birazcık. Ama olsun, bahşiş bahşiştir. Yarı sucuklu yarı mantarlı. Hayatı tadı anca böyle artar. Pizzayı dört dilim ayır. Tabii ki. Yarısı sucuk, yarısı mantar. Tamam, önce sucukları yerleştiririz. Hatta önce mantarları yerleştirelim. Mantarlar daha büyük çünkü. Şey yapması daha basit. İkiye böldürme olayı daha basit geliyor bana. Yani böyle gözle baktığınız zaman mantar daha büyük olduğu için sanki yerleştirmesi daha basit gibi geliyor. Evet, hızlandırmamız da var zaten. Mis. dört, dört dilim ayıracaktık bu arada. Onu unutmayalım. Tamamdır. Buyurun. Enfes, enfes, enfes. Çok teşekkürler. Güzel başlıyoruz. Nice. İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Hepsinde de dört dilim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hemen.
Şöyle yapalım. İkisini aynı anda yapalım. Daha az olur. Hatta peyniri de koyacağım bu arada direkt olarak. Yani peyniri koyacağım derken yani. Sıradaki günde direkt olarak otomatik peynir yerleştirmesini de alacağım. Aradan çıksın abi. Tık tık tık. Zaten klasik malzemeler olduğu için hani. Hiç öyle oyalanmaya gerek yok. sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, evet. Pizzalar hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar bu arada? Sizce nasıl yapıyor? Malzeme yerleştirmeleri vesaire nasıl? Bunları da yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hani rehber olayını açtıktan sonra bunun bir önemi olmayacak ama ben yine de sormak isterim. Onu hemen almayacağım ama. O oyunu bayağı kolaylaştırır. Eğer bu pizza ateş üflendiği bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar doğru şatoyu arar onu bulurdum. İltifata bak yalnız. dört dolarda bahşiş aldık. Şu an hayatım karmakarışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Olurum bu arada. Hiç sıkıntı yok. En ufak bir problem yok. Al sana soslu ama peynir koymayacağım. Değişiklik olsun. Ah, sana direkt sucuklu yapıyorum. Yani kıpkırmızı sana. Sana kıpkırmızı pizza. Madem hayatın karma karışık, hayatın olabilecek en doğru cevap kırmızı, yani aşk. O yüzden sana soslu bir sucuklu pizza yaptım. Tabii ki de altı dilim yapacağım bu arada. Klasik o. Evet, buyurun. Hem malzemede çok harcamamış olduk. Rica ederim. Ne demek? Afiyet olsun. Altı kalpli başarısı kazandım bu arada. Nice. İki mantarlı pizza. Teşekkürler. Aman. Ee, iki mantarlı pizza tamam. Ya öyle bir söyledi ki. Hani ne diye cevap veresim var geldi. Yani direkt sırf tilt etmek için. Başka hiçbir sebep yok arkadaşlar. Sırf tilt etmek için. Ha tabii başarıları da tetiklemek için. İki mantar dedi, ekstra bir şey demedim. O yüzden hemen hızlı bir şekilde yerleştiriyoruz. Zaten son müşteri. Biraz daha rahat olabiliriz. Ama yani, e, video uzun olacağı için bugün dört gün oynayacağımızdan ötürü bir de sıradaki bölümden itibaren yaz saati uygulamasını devreye sokacağım. Yani videolar çok daha uzun olacak. O yüzden en iyisi en iyisi biraz hızlı olmak. O yüzden zaten fırını da hızlandırmak istiyorum. Daha fazla müşteri gelsin hem. Hani dükkanda kapandığında daha hızlı bir şekilde dükkanı kapatırız hem. Daha az vakit kaybederiz. Bu arada ekstra bir dilim isteği vesaire olmadığı için şöyle altı dilim yapıyoruz. Birinci tamam. Şöyle yaparak ikinci pizzamızı da verdik. Ve ardından da sipariş hazır. Buyurun. Etkilendim. Dört buçuk dolar. Mua, çiçek. Selam. Ben Kimi Slice. Bana hep bayram. Çünkü ben adeta bir deliyim. E neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Tabii ki. Sucuk mucuk. Tamam. Bana bir sucuklu pizza ver. on altı dilimli. Ne?
Bu gördüğünüz sucuklu pizza on altı şanslı fanıma birer dilim göndereceğim. Herkes ne kadar paylaşımcı olduğumu görsün. Aa, ne kadar güzel. Sucuklu değil mi? Evet, sucuk, mucuk. Bizim klasik reklamlara da bir gönderme yapılmış. Bu arada direkt olarak hani dolduruyorum hocam, yani dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Mantarlı ise senin hani mantarı kilidini açtık bugün. O değişik olmuş biraz. Bu arada on altı dilim için biraz kötü yerleştirdim ama aman demeseler de derler. O yüzden sıkıntı yok. Bu arada dükkan kapandı. Fenomen geldi dükkanımıza ya. İlginç bir şekilde. Neyse iki, dört, kötü kestim ama altı, sekiz, hmm, on, şöyle on iki, şöyle on dört, şöyle de on altı. Başta biraz batırdım ama sonradan fena değil. Fena değil. Buyurun. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken, e, paylaşmalı paylaşım yapmak. Ve böylece kapıda içeri girenleri sayamayacaksın bile. Tamam. Peki. Fotoğraf çektik. Paylaşa basıyorum ama öylesine basıyorum hani. Buranın çıkacağını biliyorum çünkü. Harika, teşekkürler. yüz on sekiz buçuk dolarımız var yine de. Güzel. İyi kar yaptık bugün. Bugün bayağı iyi kar yaptık diye düşünüyorum. seksen iki otuz kazandık. on dört yetmiş beş bahşiş. Wow, elli bir dolar kazandık. elli bir dolar kazandık. Çok iyi. Şimdi son yerleştirdiğim malzemeyi geri alır. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Peynir asistanı tut. Ee, ardından da pizzayı da otomatik keselim ya. Hayır, temelleri almış olalım. Dediğim gibi sıradaki bölüm ana amacım pizza maskotu, ardından bir de seri fırını almak. Tabii aslında sıradaki bölümü beklemeye gerek yok, biliyor musunuz? Bu arada aklıma fikir geldi. Bir dakika abi, nasıl gidiyorduk oraya? Nasıl gidiyorduk? Dekorasyonlar mıydı? Bu arada böyle güzel şeyler de varmış. Neyse. Hani pizza şeylerine kadar ayarlayabiliyoruz bu arada. Vay. Güzel, bunları da öğrenmiş olduk. Ama benim bakmak istediğim bu değildi ya. Şey yapmak istiyordum ben. Para almak istiyordum. Bir dakika. Onu nereden yapıyoruz? Ha, günlük indirimler. Tamam, şimdi buldum. Şimdi buldum. Şurada bakın üç hakkımız var. Buradan alıyorum. iki yüz altmış sekiz dolarımız oldu. Tamamdır. İşte şimdi alabiliriz. Ne alalım abi? Seri fırın alalım. Bu bölümlük alalım abi. Aradan çıksın. Daha hızlı sipariş verelim. Evet, devam. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni teorisi şaşırtacak. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın. Sponsorumuz Tahi Fırın Tamir. Ateşi biz keşfetmedik ama iki bin sekizden beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Güzel reklam. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. otuz saniyenizi çaldığım için özür diliyorum. Ve ardından da başarıları toplayayım ben şuradan.
Şunlara da bir basalım tabii. Tamam, başarıları toplayalım şimdi. yedi tane yeni başarımız var. iki ber şunda karnını doyur. Tabii ki. Ardından bir saat oynadık. üç malzeme açtık. üç yükseltmeyi açtık. beş yükseltmeyi açtık. yirmi beş pizzaya peynir koyduk. beş kere ne diye sorduk. Ve ardından on kere ne diye sorduk. Tamam, on kere reklam izlemeyi de yaptık. Çok güzel. Bütün başarıları aldık. kırk iki elmasımız oldu tekrardan. Evet, mantar var mı kanka? Pizzam için. Var. Var hocam, var. Evet, direkt doldur. Doldur. Oh, ne kadar güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Şöyle on yedi, on sekiz. Evet, artık bu arada istersek tekrardan hızlandırabiliyoruz bu arada. Oha, iyiymiş. Daha da hızlandırabiliriz yani. Ama yok abi. O kadar da değil. Gerek yok. Artık iyi zaten yani yeterince. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Bekleriz, bekleriz. Tabii ki. Muhakkak bekleriz. Bir peynirli. Bu kadar da basit. Aa, bir de çok pişmiş olsun. Tamam. Peynirli pizza. Ve iki kere fırından geçireceğiz. Ee, biz bu yükseltmeleri boşuna mı yaptık? Biz bu temel yapı taşlarını boşuna mı daha şimdiden kurduk? Tabii ki hayır. Bakın şimdi ne kadar hızlı servis ediyorum. Sıradaki bölümden itibaren de artık dükkanımız daha uzun süre açık kalacak. Madem havalar güzel, madem keyifler yerinde, bu pizza senin kadar güzel. Teşekkürler, teşekkürler. O sizin güzelliğiniz. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza lütfen. Yarı mantarlı, yarısı sucuklu ve sosisli. Bir dakika. Tamam, yarısı mantarlı, yarısı sucuklu sosisli. Ya bu ne ya? Yarısı peynirli, mantarlar ve sos. Diğer yarısı peynir, sucuk, sosisler ve sos. Yine anlamadım. Bir daha okuyacağım. Tamam, yarısında peynir var. Mantar ve sos. Ye- diğer yarısında da peynirli... Bu ne ya? Ya Allah aşkına. Bu nedir ya? Tamam, yarısında peynir var. Tamam mı? Diğer yarısında mantar. Abi bu nasıl bir pizza şeyi ya? Ya tamam, yarısı mantar yarısı sucuklu yapıyorum ya. Yemin ediyorum kafa bırakmadı ya. Sosisli değil mi? Evet. Sosisli. Sos zaten banko var. Yoksa acaba iki tane mi istedi? Olabilir. Beynim basmadı. Ama yok değil. Cidden anca bu kadar mı sucuklu oluyor? Ya sucuğu banko istiyormuş. Evet, ilk iademizde hayırlı uğurlu olsun bu arada. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuk da alabilir miyim? Allah aşkına bana şöyle isteklerle gelin ya. O ne ya?
Neymiş ya bu? Yarısına sucuk koydum işte, daha ne? Sadece bu kadar mı sucuk oluyor ne ya? Bir tane de şuraya koyalım. Bu arada bu adam haberlere çıkıyordu. Ben bu adamı hatırlıyorum. Belki görmüş de olabiliriz, bilmiyorum. Ekstra bir şey yok. Tamam. Müşteri memnuniyetine bakın. yüzde seksen üç. seksen iki olsun hadi. İlginç. iki kırk iki. Ama az önceki para iadesi çok koydu. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Evi de iki elimde. Bir de kalbi kadar kara olsun. Ha. Bana peynirsiz bir mantar pizza iki dilimde çok pişmiş, tamam. Anladım, emin olmak istedim. Şimdi peynirsiz mantarlı bir pizza. Tamam o zaman hemen. Bu arada hakikaten işimiz bayağı bir hızlandı. Sıradaki günlerde daha da da daha da daha da hızlanacak. İki dilimli ve çok pişmiş. Tamam. Sırf var ya, yaptığım şu iki yükseltme, üç yükseltmeden ötürü bir müşteri daha alacağız. Çok iyi be. Vallahi keşke bu pizza hiç bitmese. E bir daha sipariş et, bir daha verelim. Selam, şey bilirsin, mantar şey, mantarlı pizza. Tamam, hemen. sekiz altmış verdi. Vay, bu gençlerden de iyi para düşüyor ha. Malzemeden mi çalsam diye düşünmüyor değilim. Ama yok, çocuklar önemli. Bu oyuna eminim ki çocuklar çok önemli. O yüzden çocuklara ekstradan dikkat edeceğim. Mantarları da çok güzel yerleştirdiğimi düşünüyorum. Müşteri memnuniyetine bakın, yüzde seksen beş. Hadi seksen dört olsun. Bütün hayatım beni bu an hazırladı. Bu pizza mükemmel. Çok iyi. Nice. Yani bir iade dışında bence mükemmel bir performans gösterdiğimi düşünüyorum. Kaç para kar ettik? yirmi yedi kırk beş. İş başında diye de ayrıyeten bir başarı aldık. Onu da sıradaki bölüm alırım. Evet sevgili arkadaşlar. Video yirmi altı dakika oldu malum. O yüzden ben ana menüye geçiyor. Ardından da bölümü yavaştan sonlandırıyorum. Sıradaki bölüme kadar bayağı bir elmas biriktirip bir de iki kere falan o günlük satın alım şeyinden yapar. üç yüz dolar da oradan para alırım. Ya belki daha fazla da olabilir. Duruma göre bakarız. Neyse. Ben muhakkak size gelişmeleri aktarırım. Evet, bu bölümlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.